Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Usta yok muydu?
Sağ olun. Usta benim.
Usta sizsiniz.
Evet. Hazır beyefendi anahtarınız.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Geçmiş olsun. Hoş buldum.
Teşekkür ederim. Ee, kapı için çağırmıştım sizi.
Tabii.
Kapınızda.
Buyurun, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ben erkek usta bekliyordum ama elinize sağlık tekrardan.
Rica ederim. Rica ederim. Ne demek. Üçüncü sınıfa gidiyordum. Üniversite üçüncü sınıftaydım. Babam her zaman e, bir iş yapmamızı, bir ticaret yapmamızı istiyordu bizden. Dedi ki hani bir iş yapın, ben arkanızdayım. Düşündüm ne yapabilirim. Dedim hazırda bir meslek var baba. O yüzden sen bir emekli ol. Ben dedim senin işi devralırım. Ee, üçüncü sınıftayım o zamanlar. Planlar yapıyoruz, şöyle yaparız, böyle yaparız derken pandemi patladı. O dönemde bir altı ay, altı yedi ay kapanmaya gitmek zorunda kaldık. Daha sonrasında güzel bir iş yeri yaptık. Ee, dekorasyonu vesaire hepsini güzel bir açılışla açtık iş yerimizi. iki yıl kadar ya da iki üç yıl kadar burada devam ettik. Güzel, her şey yolunda gidiyordu çok şükür derken deprem meydana geldi. Ee, altı Şubat depreminde iş yerimiz ağır hasar aldı. Yandaki blok yıkıldı. Böylelikle yine bir dönem sekiz ay, bir yıla yakın bir iş yerimiz yokken sadece çilingir hizmetiyle geçim sağlamaya devam ettik. Bu şekilde derken konteyner imkanımız oluştu. Burada işe başladık.
Müşterilerim kapıdan giriyor. Diyor ki işte anahtar yaptıracağım, yedek yaptıracağım vesaire. Usta nerede? Diyorum ki usta benim. Diyor sen nasıl ustasın? Sen mi yapacaksın anahtarı? Evet diyorum. Kesin diyor açar değil mi diyor. Hani siz yaptınız ya. Yani bunun kadın ya da erkek olmanın sonuçta yürekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ne olursa olsun herkes her işi yapabilir. Genelde bu gibi işler, özellikle çilingirlik, anahtarcılık erkek mesleği olarak görüldüğü için tabii büyük ön yargıyla bir tepki alıyoruz. Ama müşterilerimin de hoşuna gidiyor.
Bu işe şu şekilde başladım. Depremden sonrasında yaşadığımız çevremizde de ailemizde de olan can kayıplarından sonrasında ailemizde de çoğu insan gibi bir maneviyat oluştu. Ben de ablamı örnek alarak e, tabii kendi mesleğimi bir yana bıraktım. Hayır, hala aynı farklı bir yerde benim için. Babamın işine başladık. Ablamı örnek aldım. Ablamdan biraz cesaret aldım. İşletmemizde e, tabii birçok şeyi ablamla birlikte yapıyoruz. Ablam servise gidiyor bazen çilingir hizmetine. Ben burada kalıyorum. Gelen müşterilerle ilgileniyorum. Anahtardır, yedek anahtardır vesaire onlarla. Ya da ben servise gidiyorum. Ablam burayla ilgileniyor. Çoğunlukla birbirimize destek çıkıyoruz. Sürekli birbirimizi kolluyoruz. Arkamız, arkamızdayız sürekli. Alo çilingir buyurun. Evet beyefendi, yardımcı olabiliriz, buyurun.
Anahtarla ilgili mekanik, elektronik her türlü çözümü yapabiliyorum. Artık yaşımız da bayağı ilerlediği için bu mesleğimizi çocuklarımıza aşılamaya başladık. Ee, çocuklarımız yaklaşık altı yedi yıldır e, benimle beraber e, ve e, bu mesleği e, hakkıyla yapmaya çalışıyorlar. Babalarından öğrendikleri kadar. E, ve bu gün geçtikçe, zaman geçtikçe daha da iyi duruma gelecekler inşallah. Baba dedi, ben de senin işini yapmak istiyorum dedi. Tamam kızım dedim. Ve o günden beri e, iş yerinin devri resmi kaydı da kızımın üstüne. Bir gözlemci olarak kızlarıma baktığımda gayet mükemmel bir şekilde iş yerimizi işletiyorlar e, ve rayında götürüyorlar. E, ben sadece buraya kendimi misafir gibi hissediyorum gelip gitmeye iş yerine. Başka bir e, uğraştığım alan yok.